ALİME Demirci 31 yaşında. Romatizma rahatsızlığı yaşıyordu. Bu rahatsızlığa bağlı günlük hayatında kısıtlamalar yaşayan Alime Hanım, tıbbi destek almasına rağmen sonuç alamayınca bitkisel ürünlerden sadece 1,5 ay kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
İltihaplı ve ateşli romatizma şikayetim vardı 12 seneden beri. Ateşim yükseliyordu. Sabahları akşam yatıp sabah kalktığım zaman yürümekte zorluk çekiyordum. Merdiven inip çıkamıyordum rahatlıkla. Ağrılar gece uyutturmuyordu ateş yaptığı zaman. Yürümekte zorluk çekiyordum. İş yerinde çalışamıyordum. En geç 2 saat ayakta durabiliyordum. Ondan sonra hep oturuyordum. Tıpa gittim. Tıpta ama hiçbir tedavisini bulamadım. Dediler bu ölene kadar kullanacaksın bu ilaçları. İltihaplı ve ateşli romatizma var dedi. Kalbe vurma rızkı var dedi. İşte gözlere vurar dedi. Doktorlar söyledi. Tıpta sonuç alamadım. Şifalı bitkileri 2,5 ay kullandım. Faydasını gördüm. Allah razı olsun diyorum. Ağrılarım azaldı. Ayağımda yanma, kızarma, ateş yapıyordu. Onların hepsi geçti çok şükür. Rahatlıkla yürüyebiliyorum o başta. Merdiven rahatlıkla inip çıkıyorum. Günde 42 tane merdiven sayıyorum. Şimdi çok rahatım. Çok şükür. Çalışabiliyorum. Ömer hocamıza çok teşekkür ederim. Allah razı olsun bu ürünleri çıkardığı için. Bize çok faydası oluyor.